Pek alıntıyla başlamam ama e, haberlere e, haberleri sunarken bu alıntı gerçekten güzel. Herkesin içinde bir Recep İvedik var. Recep İvedik serisinin yedincisini de çeken Şahan Gökbakar, e, T V yüzde yayımlanan programımızda Candaş Tolga Işık'ın az önce konuştuğum programında konuktu.
dokuz yüz lira mı? Allah! Allah!
Salih abi.
Ne oldu Recep?
Bana bir yolluk yap.
Bu filmi böyle başka bir yere koydum kendi kafamda. Hani e, rahmetli Kemal Sunal'ların yaptığı tarzda daha e, böyle halkın sorunlarına değinen de bir şeyi oldu. E, hikayesi oldu bu filmin.
Recep İvedik yedi geliyor. Serinin neden sevildiğini Şahan Gökbakar anlattı.
Vallahi emin o ben de bilmiyorum. Yani vallahi bilmiyorum.
Sahiden mi?
Yani biz de bilmiyoruz. Yani aslında ilk bu e, yani tabii ki tahmin ettiğimiz bazı şeyler var. Mesela bence en önemli özelliği samimiyet diyebiliriz. E, Recep karakterinin e, içinde barındırdığı dinamikler aslında birçok insanın içinde barındırdığı dinamikler. Dolayısıyla bu kadar insan ortak bir nokta buluyor.
T V yüzde Candaş Tolga Işık'la az önce konuştuğum programının bu haftaki konuğu komedyen Şahan Gökbakar oldu. Ünlü komedyen Recep İvedik yedinin konusunu anlattı.
Recep İvedik e, bu ülkede e, yaşıyor ya, o da bu ülkenin ekonomik gidişatından muzdarip oluyor ister istemez. Faturaları yükseliyor.
Şehirde yaşıyor Recep.
Şehirde yaşıyor. İşte şu babaannemin sandığını aç. Gaz lambaları var orada, artık diyor gaz lambası yakacağım diyor, elektrik de yakmıyor. O sırada bir tapu buluyorlar filan. Burası neresi? Köy. Aa, hadi biz de bunu aldık, köye gidelim mi? Bir oraya bakalım filan. Köye gidiyorlar.
Serinin son filmi dokuz Aralık'ta yayına girecek ancak sinemada değil dijital platformda olacak. Şahan Gökbakar bunun sebebini anlattı.
Bugün bir sinemaya gitse benim izleyicim özellikle e, kalabalık gidiyor. Çünkü çoluk çocuk gidiyorlar abi. İşte dört beş kişi gitseler, yani minimum bilet ne kadar bilmiyorum şu anda, elli lira olsa iki yüz elli lira.
Ben o kadar
E, yolu, yedisi, içtisi, çocuk orada bir mısır isteyecek, bir şey isteyecek.
Gökbakar, Cumhurbaşkanı adayın kim sorusuna olay bizim hayalimizde değil. Altılı masa bir karar verirse artık bir aday çıkar diye düşünüyorum. Zaten Tayyip Bey aday olduğunu söyledi. Oy pusulasına bakıp kararımı vereceğim cevabını verdi. Seyircilerden gelen politik duruşun filme yansıyacak mı sorusunu da yanıtladı.
İzleyici sorularından sorayım bir tane.
Buyurun.
Filmi izlemedim ama son dönemlerdeki e, belki de hep öyleydi. Biz yeni fark ettik. Affola eğer öyleyse diyor. Politik duruşu filme yansıdı mı, yansıyacak mı? Farklı bir felsefeye sahip Recep mi göreceğiz demişler.
Abi benim bir politik duruşum yok. Ben yok.
Yok mu gerçekten?
Yani ben e, muhalefet partilerinden de haz etmiyorum. Etmiyorum abi, açık söyleyeyim yani.
<laughs> Bu kadar açık söyleyemez.
Hani benim politik duruşumu temsil eden bir parti yok şu anda.
Şahan Gökbakar son dönemde beğendiği komedyenleri de açıkladı.
Bütün mizah şeylerini seyretmeye çalışıyorum, ya, mizahçıları. Ee, çok hoşuma gidiyor.
Takip ettiğim bir komedyen falan var mı böyle
Var mesela Hasan Can takip ederim.
hmm.
Ee, her bölümünü izliyorum.
konuşanlar?
Ondan sonra çok başarılı buluyorum.
Ne güzel bir iş buldu değil mi Hasan Can?
Çok da gülüyorum. Evet, yani e, yaptığı iş tamamen e, hazır cevap e, bir Karşılık vererek seyirciyle çok güzel bir bir buçuk saat, bir saat geçirmesi. İşte gibi zaten Feyyaz çok başarılı.
Ünlü komedyen Marmaris yangını ile ilgili de görüşlerini dile getirdi. İhmal vurgusunda bulundu.
Yani ilk yangın, o işte benim topa girdiğim e, büyük Marmaris yangını, son oklukta çıkanı demiyorum. Orada gerçekten e, ihmal vardı. Yani ihmal, e, ihmal yüzünden o yangın o kadar büyük bir alanı yaktı.
Neydi o ihmal?
İşte çaresizlik, elde avuçta olmaması.
Ne kadar alan kaybettik ama?
Abi yüz doksan bin futbol sahası. yüz doksan bin futbol sahası. Yani çok ciddi bir rakam.
Şahan Gökbakar bu seneki yangına ise hızlı müdahale edildiğini söyledi.
Bu yangında, Okluk'ta çıkan yangında daha hızlı müdahale edildi. Daha az alan kaybedildi. Daha e, Türkiye'ye yakışır bir müdahale oldu.
Demek ki yani <clears throat> oluyormuş.
Demek ki oluyormuş. Evet.
Türkiye İstatistik Kurumu bugün önemli bir veri açıkladı. Eğitim harcamalarımız ve sağlık harcamalarımız hem devletin hem e, bizlerin e, devletten bağımsız olarak harcamalarımız. Tutarlar şöyle, toplam tutarlar iki bin yirmi bir yılında üç yüz kırk dört milyar lirayı aşmış eğitim harcamaları. Sağlık harcamaları ise üç yüz altmış dört milyar liraya yükselmiş. TÜİK hem devletin payını veriyor hem de biz hane halklarının payını veriyor eğitim ve sağlığa yaptığımız harcamalar konusunda. Takdir sizin.
Eğitim harcamaları yüzde yirmi yedi virgül bir, sağlık harcamaları yüzde kırk bir virgül altı arttı. Veriler Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi bir yılı eğitim ve sağlık harcamaları raporundan. Eğitim harcamaları iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde yirmi yedi virgül bir artarak üç yüz kırk dört milyar üç yüz kırk bir milyon Türk lirası oldu. En büyük eğitim harcaması yüzde otuz yedi virgül yedi ile yükseköğretime yapıldı. Yükseköğretimi yüzde yirmi sekiz virgül üç ile ortaokulu izledi. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında yapılan eğitim harcamalarının yüzde yetmiş iki virgül beşi devlet tarafından finanse edildi. Eğitim harcamaları içerisinde hane halklarının yaptığı harcamaların payı ise yüzde yirmi iki oldu. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı bir diğer veri de sağlık harcamalarına ilişkin. Sağlık harcamaları iki bin yirmi bir yılında yüzde kırk bir virgül altı artışla üç yüz elli üç milyar dokuz yüz kırk bir milyon liraya yükseldi. Hane halkları tarafından tedavi, ilaç ve benzeri amaçlı yapılan sağlık harcaması iki bin yirmi birde bir önceki yıla göre yüzde kırk virgül beş arttı, elli altı milyar üç yüz kırk iki milyon liraya ulaştı. Bu arada sağlık harcamalarına da yirmi üç milyar lira yatırım yapıldı.